Her yıl olduğu gibi Eylül'ün üçüncü haftasında da ahilik başlıyor. Start verildi. seksen bir ilde birer gün yapılacak ama Kırşehir'in ahiliğin merkezi Kırşehir olduğu için, ahiliğin başkenti Kırşehir olduğu için bir hafta boyunca bu etkinlikler sürecek. Etkinliklerimiz de çok güzel. Her yıl çıtamızı arttırıyoruz. Ben değil biz olaraktan yani. Ve çok güzel etkinliklerimiz olacak. Ben buradan tekrar seslenmek istiyorum. Ahi bizim her şeyimiz. Ahi e, yatırı burada. Ahi Evran Veli'nin çok güzel külliyesi yapıldı. Biraz eksiklerimiz var. Onlar da tamamlanacak. Ve Sayın Valimiz geldi. Çiçeği burnunda e, müzemiz eksikti. Müzemize işte yazışmalarla bilmem ne belli bir bütçe çıkartıldı yeniden işte sivil toplum örgütten, TOP'tan, TESK'ten, TESKOM'dan. İnşallah programında bir aksilik olmaz. Müze açılışını Sayın Cumhurbaşkanımız yapar. Olmazsa da bakan düzeyinde işte devletin büyüklerinden birileri gelecekler. seksen bir ilin birlik başkanı, on üç federasyon başkanı ve TOP, TESK başkanlarından beraber müzemizi açacağız. Ahilik tabii bir e, gerçekten e, bütün Türkiye'ye bunu duyurduk. Bizim olmazsa olmazlardan biri Ahi Evran Veli'nin yatırı burada. İnşallah bu müzelerimiz de düzgün şekilde orada işte e, bayağı bir çaba gösterdi. Vali Bey'in emirlerinden bütün birliklere yazılar yazıldı işte. Elindeki e, yüz yıllık, iki yüz yıllık, beş yüz yıllık böyle müzeye yakışır bir şekilde, ahiliğe yakışır bir şekilde hediyeler geliyor. Onları müzelere yerleştiriyoruz işte. E, kimisinin yıllarca bekletmiş e, odasında eski anasından, babasından, dedesinden kalmış. Onları ufak tefek paralarla satın alıyoruz. Yani e, müzeyi de güzel bir şekilde açacağız.